Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Ağılımızdayız. Padokları bölmeye başlamıştık biliyorsunuz. Artık kapılarını da yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi hem yüksek hem de sağlam kapılar. Bu araları zaten bölmüştüm. Kuzular için şurayı ayırdım. Hem bu tarafında hayvanlar olsun, hem diğer tarafında hayvanlar olsun. Kuzular ortada sıcakta kalsın diye. Çünkü olur ya, kenardan esinti falan olur. En sıcak yeri bu orta olacaktır. Kuzular burada olacak. Anneleri de hemen yan tarafa alacağım. Anne adaylarını. Bir kısmını oraya, bir kısmını da şuraya alacağım. Burada çişini yapıyor bu da. <laughs> Yaptı mı çişini? Burada toklularımız olacak. Yani yeni doğmuş kuzu değil de birkaç ay önce doğmuş kuzular. Yani 5-6 aylık kuzular, 8 aylık kuzular vesaire. Burada dişi kuzular olacak. Burada da koçlarımız olacak arkadaşlar. Şimdi bu hepsinin kapı yerlerini hazırladım. Buraya bariyerini koyacağım. Bu da bizim hasta koyunumuz. Ne oldu? Gel bakayım buraya. <laughs> Nasıl kaçıyor? İyileşti artık maşallah. Bir sıkıntısı kalmadı. Şimdi yeni yaptığımız yerler için örneğin buraya 4-5 tane anne koyacağım. Anne adayı koyacağım. O buradan otlanacak. Buraya da 4-5 tane anne koyacağım. O da buradan otlanacak. Kuzularımız için buradan büyüyene kadar buradan yiyebilirler ama karşıya da beslenmeleri için küçük bir kova ya da şu bizim hasta koyunu beslediğimiz bidonların yarısını kesip oraya yem özellikle koyacağım ki rahatlıkla beslenebilsinler. Anneleri burada olacağı için şuradan şurayı biraz daha şu parçayı kesip buraya bir boşluk bırakacağım. Annelerini rahatlıkla geçip emebilsinler. İstedikleri zaman gelip burada yemlerini yiyebilsinler. Anneler buraya geçemesin ama kuzular özgür olsun. İster yem yemeye gelsinler, ister de annelerinin yanına gidip süt emebilsinler diye. Bugün burayı bitireceğiz inşallah. Şu iki kapıyı yaptım. Buranın da şimdi ufak bir eksiği var, onu yapacağım. Sonra burası, burası ve burası olmak üzere toplam 6 padoğumuz olacak. Tabi buralara da yemlikler yapmam lazım. Ama küçük küçük yemlikler, yani böyle büyük yemlikler değil. Küçük yemlikler yapacağım. Şurayı bir göstermek istiyorum size. Bakın şuradan 3-4 hayvan rahatlıkla ot ve yemini yiyebilir arkadaşlar. Bugün bunları yapacağız. Başka ne yapacağız? Başka bir de geçen yıl biliyorsunuz bizden ağaç sahiplenen dostlarımız oldu. Portakal ve mandalina için erken ama nar ve limon sahiplenenler için artık hasat mevsimi, hasat zamanı. Bugün geçen yıl ağaç sahiplenen dostlarımızın narlarını birlikte hasat edeceğiz. Onları kendilerine göndereceğiz. Daha sonra da taş evimize geçip orada biliyorsunuz bir tadilata başladık. Havuz başında kış bahçesinin olduğu yerin tadilatını yapıyordum. Oranın artık son rutuşları kaldı. Cam fitillerini de çektim. Bir iki yerde tamirlik işleri vardı. Onları da yaptım. Şimdi üzerlerine sadece koruyucu vernik atıp oradaki işlemi bugün bitireceğim. Yani bugün ağıl, nar hasatı ve taş evimizdeki son rutuşları yapacağız. Kuzu. Ana, bakalım nasıl olmuş. Gayet güzel. Hatta çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi geçen yıl ağaç sahiplenen, daha doğrusu bu nar ağacını sahiplenen Kaan Orkun Memoğlu kardeşimizin narını toplayıp kendisine göndereceğiz. Kaan'ın hatırladığım kadarıyla nar ya da mandalina ağacı da olması lazım. Pardon, portakal ya da mandalina ağacı da olması lazım ama onların henüz mevsimi değil. Ama biz şimdi Kaan'ın narlarını toplayıp Kaan'a gönderelim. Bu ağaçtan ne çıkarsa Kaan'a göndereceğim. Aslında bekledim belki Kaan babası getirir mi Kaan'ı ama sanıyorum fırsat olmadı.
Gelemediler toplamaya. Bakın karıncalar var. Üstünde. İlaç atılsa bu karıncalar yaşayamazdı. Sanırım babasının fırsatı olmadığı için getiremedi. Hop, düştü bir tanesi. Ben söylemiştim Kaan'a göndereceğim diye. Şimdi toplayalım Kaan'ın narlarını. Gönderelim, ailesiyle afiyetle yesinler. Mandalina, limon da, mandalina, portakal ve limon sahiplenen dostlarımız da var ama dediğim gibi mandalina ve portakalın henüz zamanı değil. Nar ve limon ağacı sahiplenmiş dostlarımızın hasatlarını bugün yapıyorum. Siz bu videoyu seyrettiğinizde muhtemelen nar ve limonlar elinize ulaşmış olacak. Keşke Kaan gelseydin de kendin toplasaydın narlarını. Evet arkadaşlar, burada bir ağacımız daha var. Bu bayağı bir dolanmış mı? Ne olmuş bu ya? Şöyle bir açayım, rüzgardan dolaşmış. Bakalım, bu da Gülce ve Yaman'ın nar ağacıymış. Şimdi onların da meyvelerinden toplayıp kendilerine göndereceğim. Şimdiden hem Kaan Orkun'a hem Gülce ve Yaman'a afiyet olsun. Aileleriyle birlikte afiyetle yesinler inşallah. Hadi bakalım. Narlarımızı topladım. Böyle bakın. Bunlarla beraber. Tabi biraz daha toplayacağım. Koyunları dışarı çıkarttım. Onlarla biraz ilgileneceğim. Tavuklar dışarıda. Onların yemlerini, sularını halledeyim. Daha sonra da böldüğümüz ağılın kapılarını size göstereceğim. Oralara kapılar yaptım. 6 adet padokumuz oldu. 4 tanesinin yemlikleri, sulukları, kapıları hepsi hazır. Diğer ikisini de kapattım. Kapıları hazır. Fakat içlerine suluk basit ama yemlik ayarlayıp yapmam lazım. Şimdi birazdan size onları da göstereceğim. Şunu bir arabamıza yükleyelim. Devam edelim. Makasımızı da kapatalım, bir aksilik çıkmasın. Evet. Diğer nar ağacına geçelim.
Mandalinalarımız oldu gibi. Şöyle bir tane koparıp tadına bakmak istiyorum. Kabuğu da incecik. Goldie, koyunları korkutma. Çekil. Çık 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 yerine hadi. Artık olmuşlar. Bir tane daha yiyeceğim. Bakın ne kadar güzel otluyorlar hayvanlar. Oh. Tabii taze taze sudan otu yiyorlar. Tadında hiçbir sıkıntı yok. Bal gibi olmuş. Biraz daha sulanması lazım ve kabuğunun yumuşaması lazım. Onun dışında hazır diyebilirim. Ama bir 10 gün daha, galiba 10 gün daha lazım. Evet arkadaşlar. Bütün koyunlar dışarıda. Burada sadece bir Ile-de-France koyunumuz var. Çok ağır gebe olduğu için onu dışarı çıkarmıyorum. Yani tam emin olmamakla beraber sanıyorum ki bir hafta 10 gün içinde bu koyun doğum yapacak. O yüzden bunu dışarı çıkıp yormak istemiyorum. Burada yoncasını, yemini önüne koyuyorum, suyun önüne koyuyorum. Bu burada en azından doğum yapana kadar yorulmadan Başına bir iş gelmeden bu süreyi atlatsın. Diğer koyunlarımız zaten bahçede yemlerini yiyorlar, ot yiyorlar. Şimdi içeriği bir göstereceğim size. Burada, burada, burada. Şimdi buraya, buraya ve buraya da koyacağım. Toplam 3 tane daha gelecek. Bunların kapılarını hazırladım ben. Gördüğünüz gibi. Burada koçlarımız duruyor. 4 tane koçumuz var. Onlar burada duruyor. Burada gebe olmayan büyük anne adaylarımız duruyor. Burası kuzulayacak olan anneleri kuzuladıktan sonra buraya alacağım. Onların yeri. Burada daha küçük olan kuzuların yeri. 4-5 aylık kuzuların yeri var. Şu iki padok da burası ve burası da toplam 11 gebe hayvanımızın 5'ini buraya, 6'sını diğer tarafa ya da 5'ini oraya, 6'sını buraya gibi bölerek ayıracağım. Zaten gebelik süreci biraz ilerledikten sonra diğer hayvanları da, gebe olan diğer hayvanları da çıkartmayacağım. Koçlarımız zaten ayrı olacak. Sadece koç katım döneminde birleştireceğim. Onun dışında koçlar ayrı olacak. Kuzular ayrı olacak. Yeni doğan kuzular ayrı olacak. Anneler, anne adayları da ayrı olacak. Dolayısıyla hangisine hangi yemi vereceğimize karar vereceğiz. Hangisinin ne kadar yem yediğini takip edebileceğiz. İstediğimize istediğimiz kadar yem vereceğiz. Aşılama dönemlerinde aşılamaları kolay olacak. Küçücük bir yerde yakalamak ve aşı yapmak daha kolay olacak. Dolayısıyla her padoğa 5'er 6'şer hayvan, ki burası 10-15 hayvanı çok rahat alır. Burası 4 metreye 4 metre, yani 16 metrekare her bölüm 16 metrekare yer. Bu arası da hortumu buraya kadar aldım bakın. Bu hortumun ucunda bir vana var. Bundan ta başa kadar gidip sularını rahatlıkla doldurabiliyorum. Ayrıca otluğumuz burada. Bu kapıyı da şimdi açacağım. Buraya şu direği yaptım. Bu kapıyı açacağım. Burası kapı olacak. Bu koridor benim alanım olacak. Belki burada oturacağım, bilmiyorum. Hayvanları gözlemleyeceğim. Ondan sonra burada hayvanlara bakacağım. Ben yem verirken onların saldırısına, tacizine maruz kalmamış olacağım. Dolayısıyla hayal ettiğim bir ağıl şu anda yapmış durumdayım. Hem hayvanlar tıkış tıkış olmayacaklar. Dediğim gibi görüyorsunuz geniş alanları var. Korunaklı. Her iki tarafa da bakın, hem buraya, bu alanın tamamına, hem de diğer tarafa Tavukların buraya girmesini önleyecek teller yapacağım. 2 metre yüksekliğinde. Zaten 1 metre şu anda saclar var. O sacların üzerinde 1 metre, 1,5 metre civarında teller yapıp buraya girmesini önleyeceğim. Üst kısımları da brandayla kapatacağım. Yağmur serpintisini de öyle önlemiş olacağım. Dolayısıyla burası harika bir ağıl olmuş oldu. Hem yaz hem kış çok rahat hayvanlarımızın konforlu bir şekilde rahatlıkla kalabileceği bir yer. İstediğimiz zaman da şu kapıyı açarak hayvanlarımızı bahçemize salıp buradaki yeşilliklerden yedirebileceğiz arkadaşlar. Tavuklarımız dışarıda, hayvanlarımız dışarıda. Hepsinin keyfi yerinde çok şükür. Hasta olan kuzumuz da iyileşti. Hem onun keyfi yerinde hem o iyileştiği için bizim keyfimiz, moralimiz yerinde. Şu anda bir sıkıntımız yok. İşlerimiz yoğun. Biliyorsunuz nar ve limon hasatı dönemindeyiz. 25 kasa civarında bir narımız kaldı. Yakın zamanda da muhtemelen birkaç güne kadar da veya 10 güne kadar da onlar biter. Ondan sonra da limonumuz devam ediyor bu arada. 15-20 gün sonra mı, bir ay sonra mı bilemiyorum artık. Şu anda mandalinalarımız olmuş durumda. Ama biraz daha sulanmasını bekliyorum. Tatları yerinde. Portakalımız da aynı. Biraz daha sulandıktan sonra onun da size hasat yaparken video aracılığıyla bildirimini yapacağım. İnşallah herkes için bereketli bir hasat olur. Çalışan, emek veren, üreten herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Bereketli satışlar diliyorum. Şimdi videonun başında taş eve geçeceğimizi söyledim ama zaman bulamadım. O yüzden oraya yarın geçeceğim. Size bu arada bugün yaptığımız işleri göstereyim dedim. Şimdi bu suluğumuz ortadaydı ve burası su oluyordu. Bunu duvarın dibine aldım. Altına pimaşı ikiye keserek bakın böyle biraz meyilli dışarıya kadar çıkarttım. Buradan böyle dışarıya akıyor. Yani bizim burası artık ıslanmayacak. Islanınca burada rutubet oluyordu ve koku oluyordu. O yüzden böyle bir şey düşündüm. İşe de yarıyor. Burayı talaş serdim buraya. Tavukların altına talaş serdik. Havalar soğudu malum. Dolayısıyla tavuklar üşümesin diye talaş serdim. Buraya halılar koymuştum. Bu halıları da kaldırdım. Tekrardan talaş serdim buraya. Çünkü halıları hakikaten yıkamak sıkıntı oluyordu. Dolayısıyla talaş serdim. Sabah yumurta topladım. Şimdi bir miktar daha var. Bunları toplayacağım birazdan. Kızlar sizi de açacağım şimdi. Birazdan açacağım sizi de. Bekleyin bakalım siz. Az bekleyin, açacağım. Buradaki tavukları dışarıya çıkarttım. Onlar kaldı. Onları da çıkartayım.
Koyunlarımızı da bir dışarı çıkartayım. Onlar da bir gezsinler. Akşam saati malum. Biraz yeşillik yesinler. Daha sonra zaten yonca vereceğim. Yonca yiyecekler. Hepsinin keyfi yerinde, bir sıkıntı yok. Şu ağır gebe biliyorsunuz. O bugün yarın doğum yapacak gibi duruyor. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz geçen hafta bir anket düzenledik. Kanalımızın yeni ismi ne olsun diye. Zeynom'un Çiftliği ve Köyde Bir Aile diye iki seçenek üzerinde yoğunlaşmıştık. Fakat Zeynom'un Çiftliği ile ilgili bir sıkıntı oldu. Zaten oylamanın büyük bir kısmını da Zeynom'un Çiftliği aldı. Zeynom'un Çiftliği ile ilgili biz önce bir araştırma yapmadık acemiliğimizden. Acaba başka bir kanal var mı, başka bir site var mı diye. Ve ne yazık ki başka bir site olduğunu fark ettik. Dolayısıyla isim benzerliğinden dolayı Zeynom'un Çiftliği fikrinden vazgeçtik. Şimdi iki seçeneğimiz var. Bunun için tekrar bir anket düzenlemeyeceğim. Her hafta hafta anket olmaz. Muhtemelen bu arada bazı arkadaşlarımız da şey demişti. Ali Baba'nın Çiftliği diye koyabilirsin demişti. Ali Baba Çiftliği'ni ben bu Zeynom'un Çiftliği ne araştırmamıştım, Zeynom'un Çiftliği var mı diye. Fakat Zeynom'un Çiftliği'ni görünce Ali Baba'nın Çiftliği önerileri de gelince Ali Baba'nın Çiftliği'ni bir araştırayım dedim var mı diye. Ali Baba'nın Çiftliği yok. Dolayısıyla kanalımızın ismini muhtemelen pazar akşamından itibaren Ali Baba'nın Çiftliği yapacağız. Bakalım <laughs> nasıl olacak. Bu daha önceleri de teklifler geliyordu Ali Baba'nın Çiftliği yapsana diye. Muhtemelen Ali Baba'nın Çiftliği yapacağız pazartesi gününden itibaren. Hayırlısı olsun diyelim. Videoyu da burada kapatalım. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız seviniriz. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ne var kızım? Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.